Oyun zamanından herkese merhaba arkadaşlar, ben Soner, yepyeni bir oyun maceramıza daha hoş geldiniz. Ee, bugün e, gördüğünüz gibi zaten de videonun adından da belli olduğu gibi turnuva slash e, yarışma. E, turnuva yapıyoruz, yani yarışma yapıyoruz. E, bu arada aşağıdaki sistemi hemen şuradan göstereyim. Şu. Durdu, durmadı. Hatta ben durdurayım çünkü lag yapıyor. Ee, <laughs> yeter o kadar. E, turnuva şöyle bir şey arkadaşlar, hemen anlatayım. E, yirmi, otuz x otuz alana duvarları tabi bir blok ötesine yapabilirsiniz yani. Şu otuzdur mesela, buraya yapmak yerine buraya da yapabilirsiniz. Ben bir bloğu saymayacağım yani. otuz yerine <laughs> söylemek istemiyorum ama otuz bir, e, blok, otuz birinci bloğu yapabilirsiniz duvarı. İçi otuz x otuz toplam olacak. Çok güzel bir modern ev yapmanızı istiyorum. Baya güzel. E, çünkü kazanmanız lazım bu maçı. E, maçı demişim pardon. Çok güzel bir şey olması lazım aynı bu şekilde. E, otuz x otuz alana isterseniz bahçe yaparsınız. Şöyle bir kısmı ayırır. Şöyle şu kısmı böyle ayırır. Şuraya bir tane şey yaparsınız. Mesela havuz yaparsınız. Buraya giriş yeri yaparsınız. Hızlı hızlı gösteriyorum. Buraya başka bir şey yaparsınız. Ee, şimdi evin özelliklerini gösteriyorum. Evde e, yazmamıştım, hemen aklımdan söyleyeyim. E, tuvalet olacak. O şart. Tuvalet yani banyo, tuvalet banyo aynı yerde olabilir. E, yatak odası, iki tane yatak odası, bir tane salon, bir tane yemek odası ve bir tane mutfak olacak. Mutfakla yemek odası aynı yerde olabilir. İki katlı olması ev, e, şart. Bir tane balkon veya terası olması lazım. Çatıyı, çatısı düz olmayacak. Tabii ki de istediğiniz gibi çatı yapabilirsiniz ama düz olmamasını tavsiye ediyorum. Öyleleri seçmeyebilirim. Ee, başka bir de yer altı yapın. Şöyle yer altında bir tane chest room, bir tane de şöyle yani. Ee, diyelim böyle bir yer altı yaptınız. Tabii merdivenle gidilecek buraya. Ee, şöyle bir yer altı bayağı büyük olsun. Benim örneğimle gösterdiğim gibi değil. Şöyle bir şey olacak. Bir daha bir tek glass alalım. Şöyle olacak arkadaşlar yeraltı dediğim. Ee, yani cam iç aşağı inince camdan e, şöyle göreceğiz. İster düz map'e ister herhangi bir map'e yapabilirsiniz. Ee, ben hepsini açacağım. Yani kontrol edeceğim, hepsine bakacağım. Tüm hepsine. İsterseniz düz map yapın. Ee, fakat e, map'i forum doldurarak e, yapacaksınız. Ya foru do-, forum dolduracaksınız. Map'inizin linki kısmı olacak zaten. Ha yok, böyle değil, doğru ya. Nasıl olacak?
Aynen böyle olacak. İsim, soy isim, yaş. Bu arada yarışmaya katılmak için on üç yaş üstü olmanız lazım. Yaşınız on üçten üstü olması lazım. Kusura bakmayın küçükler. Size bir şey yapamayacağım. Böyle olması şart. Tekrar açıklıyorum zaten. Sarar geri sarar izlersiniz ne şart olacağı. E, bu arada küçük bir bahçe ve havuzu olması lazım. Küçük de olsa büyük de olsa fark etmez. E, İstediğiniz gibi evi dizayn edebilirsiniz. Mesela şöyle bir örnek veriyorum. Diyelim bu birinci kat. İkinci katı da böyle yapabilirsiniz yani. Böyle yapabilirsiniz. Hani normal gerçekte nasılsa onun gibi yapabilirsiniz. İsterseniz e, birinci katı böyle, ikinci katı da içeri doğru yapabilirsiniz. İsterseniz dışarıda teras katını böyle bölüp bir oda, oda gibi bir şey yapabilirsiniz teras katına. Ama teras katı cam olmadan, yani fenslerle dışarı görecek. Yani cam olmayacak yani. Direkt kapıyı açacaksınız, dışarı çıkacaksınız. Ama aşağı atlamayacaksınız. Üst katta olacak bu. Güzel bir bahçesini istiyorum. Güzel bir havuz, tuvalet, yeraltı katı şuradan da e, şöyle. Bir tane chest room, yani chest room dediğimizde sandık odası. İki tane yatak odası, normal oda olabilir ama bir tane yataklı oda lazım. E, normal yatak koymasanız olur, yünlerden yatak yapabilirsiniz. Bir tane mutfak, bir tane yemek odası, bir tane de salonu şart. E, herhangi bir şey üstüne ekleyebilirsiniz. İsterseniz köpek koyun önüne, isterseniz e, on on beş tane oda yapın bir evin içine. E, fakat iki katı geçmesin bu ev. E, çünkü üçüncü katı yüklerseniz e, böyle seçilmeme şansı olabilir. Hemen o tiki atarım yani. İki katlı mı tik. Yok e, bahçesi var mı tik. Yani hepsine tikli tikli <laughs> tik ne ya? Hani şu şu kısım var ya şöyle olunca. Şu. Ekrana görmeyeceksiniz de. Şöyle bir şey ya. Dur. <laughs> Şöyle hemen. Şu tik şu. Ya bilirsiniz tiki ya şu. Hani Nike'ın şey gibi neyse. Ee, tiki atacağım ben, öyle bir tane şey yapacağım. Bu map'te havuz var mıydı? Tik. Ya bu map'te bahçe var mı? Yok. Çarpıyı yapıştırırım. Yani bahçeyle havuz, yani havuz bahçenin içinde olabilir ama bahçe olduğu çok belli olması lazım. Ee, güzel bir kapıları her neredeyse her odanın kapısı olsun diyorum. Yani her odanın olması da olur yani. Böyle şekilli olursa da olur. Yani mesela bazı filmlerde de şeylerde, dizilerde falan görürsünüz. Kapısız, mutfağa kapısız girilir. Onun gibi örnek vermek için söyledim. Bu yarışmaya katılınca ilk beş kişi açıklanacak yani. İlk beş kişi kazanacak. beş tane modern ev seçeceğim. Ee, bu kazananlardan e, LOL oynamasını söyleyeceğim. Eğer ben oynayamam diyorsanız e, size bir tane daha ev yaptıracağım. Bu sefer daha sınırlı olacak. E, fakat ev çok seçemem yani. Öyle bir şato yaptıracağım hatta lan. Ne evi? Şato yaptıracağım. Ee, eğer ben yapamam diyorsanız bir kale, şato gibi bir şey yaptıracağım. Beğenmezsem eğleneceksiniz direkt. Ee, bu kazanan beş kişiye küçük bir e, Steam'den hediye vereceğim. Hepsine teker teker. Ardından Legends of Legends'ten oynayacağız. Hangisinin kili daha çoksa tabii onlar tik yok, böyle olmadı ya. Buraya atın arkadaşlar, özür dilerim.
Ee, kazanan beş kişiye bedavadan, yani sıralama olarak birinciye, birinci ile ikinci kapışacak, onu söyleyeyim yani tekrardan küçük bir ev daha yapayım. Bu arada alıştım ben de, bir videoda izliyorum da çocuk yapıyordu, ben de yapasım geliyor artık. Ee, dediğim gibi beş kişiye sıralamasıyla göre fiyatı baş, biçiminden Steam'den oyun da atacağım. Ee, kazanan ilk iki kişiye, yani iki kişiye, kazanan bir ile ikinci kişiye e, bir daha yarıştıracağım, onu söyleyeyim. Hani ben kazandım ne olur bana gel, ben birinci olmuştum. Yok öyle bir şey. Birinci ile ikinci yok hatta. Birinci budur, ikinci budur ama sıralaması puanı aynıdır diyelim. Ee, yaparsınız evi Legends of Legacy atın. Umursamayın onu. Ee, evet budur. İsteyen, e, kazanmak isteyen otuz x otuza artı bir blok yapabilirsiniz duvarları. E, kuralları başa sararak tekrar dinlersiniz. Kusura bakmayın, bir daha söyleyemem. Ee, dışarı ekleme yapamazsınız tabi. Dışarıda tabi ağaçlar falan ekersiniz de eve gelmemesi lazım blokların içine. Ee, bu kadar arkadaşlar. Ee, turnuva istediğiniz gibi başlayabilir. Yani siz e, yaparsınız turnuvayı. Ee, şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Forumu açıklama kısmından alabilirsiniz. Ee, eğer turnuva ben bunu anlamadım, bunu nasıl yapabilirim diye sorarsanız w w w nokta facebook nokta com slash c x p otuz dört'ten bana ulaşabilirsiniz. Veya Skype veya Steam, ikisinin linki aynı. TheChrisXP'den bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Turnuva şimdiden başlamıştır. Bu video yüklenir yüklenmez, hatta siz izler izlemez bu video yani bittikten sonra direkt e, açıklama kısmından e, linki alın ve başlayın diyorum. E, şu an günlerden Perşembe. Evet, Perşembe. Haftaya haftaya pazar günü turnuva bitiyor arkadaşlar. Haftaya pazar günü, yani yaklaşık bir hafta iki gün veriyorum size. Hatta dört gün değil mi? Bir hafta dört gün aynen. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Hatta üç gün pardon. Yani yaklaşık bir buçuk hafta size süre veriyorum. Ee, zaten bunu öğlen sabaha göre, yani sabaha doğru yüklenir bu video zaten. Ee, şu an saat dört, onu söyleyeyim de. Ee, istediğiniz gibi, e, eğer sesim az geldiyse kusura bakmayın, mikrofona yaklaşmayı unutmuşum. Ee, hoparlörünüzü açarsınız, baştan dinlersiniz, kusura bakmayın. Ee, evet, bu kadar. Ee, direkt açın, yapmaya başlayın. Pazar gününe kadar süreniz var. Tabi bu pazar değil, haftaya pazar. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Ee, yaklaşık on gününüz var bakayım. Perşembe. Bugün de sayalım. Hatta bugünü yarım sayalım. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Aynen on buçuk gününüz vardır. Şimdiden yarışma başlamıştır. Açıklama kısmından linki alıp başlayın. Hadi şimdi de size kolay gelsin. Görüşürüz. Ee, kazanan beş kişiye ben Skype'den ulaşırım. Zaten Skype adresiniz olması lazım. Artı on üç olmanız lazım. Hadi şimdiden görüşürüz. Kolay gelsin. Bizlere teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.